Aslında orada mesela o hücre asidikleştiyse asiditeyi vücut asla kabul edemez. O pH 7.45'te 7.35'i falan onu yaşamla bağdaşmıyor orası. Hemen tamponlaması gerekiyor.
Asıl sorun da zaten buradan kaynaklanıyor.
O bile kemik erimesi yapar, kalsiyumu çeker atar oraya tamponlayacağım diye kemiği boşaltır.
Aynen. Aynen. Salt kemik erimesi olmuyor. 20'den fazla kan tamponumuz var.
Tabii.
Biz kalsiyumu çekiyoruz, magnezyumu çekiyoruz, potasyumu çekiyoruz. Bildiğimiz bir tane sabit var ve bütün hatalarda o bir tane sabitten ortaya çıkıyor. Biz kanın pH'ına bakıyoruz. 7.365'i görürsek mükemmel diyoruz. Biraz üstündeyse hafif alkalisin diyoruz. Biraz altındaysa dikkat et diyoruz. 7.2'de koma, 7.1'de de güle güle diyoruz. Ama asıl sorunumuz şuradan kaynaklanıyor. O 7.365'in bir maliyeti var. Onu orada tutmak için vücut en üst alarm düzeyidir. Her şeyi yapar. 20'den fazla kan tamponu kullanıyoruz dememizin gerekçesi bu.
Asit baz tampon sistemi.
Asit baz tampon sistemlerini kullanırız. Mesela bunlardan birisi, hani bir sürü hastalıkla alkali suyu anlatabilirim. Her hastalıkla yakından bir ilgisi vardır. Örneğin bizim asiditeyi tahliye etmek için 4 tane temel sistemimiz var. En baskın olanı birinci sistemimiz, üriner sistemimiz, böbrek sistemimiz tutacak, asiditeyi tahliye edecek.
Tabii.